YouTube hoş geldi. Kick'teki dostlarım da burada. Hepinize merhabalar hocam. Bugün bot oluyoruz.
Niye başlığa tıklayamıyorum?
Haydi bakalım hocam. İki hakkınız var ha. Ya da iki hakkınız olmayabilir bu arada bana verdiyse.
Kanka normalde üç, üç değil miydi?
Koşucu, ışınlayıcı, şekil değiştirici hangisi?
Normalde bir oğlum.
En iyisi
Şekil, bence şekil değiştirici burada ya.
Şekil değiştirici verdim. Respect Eray Big Bro.
Tony Baba Cross.
Dur sen. Ben N P C miyim?
Aha, aha gördüm Eray'ı.
Ghost kanka.
Lan birini gördüm. Kutuyu açsana da kutuyu aç, kutuyu aç.
Aha gördüm. Kim bağırıyor lan?
Oyunda koşma yok mu?
Sikerim mi?
Yok kanka.
Barış yapma.
Oğlum şu postaları açsanız amına koyayım.
Oğlum bu konuşuyor, bu kesin değil amına koyayım. Sus.
Bank, banka, banka en son.
Aha en son banka okey.
Barış yapma. Barış yapma. Barış.
Kanka!
Kanka birisi birisi mektupları birisi mektupları okusun.
Tamam mek mektupları ben alıyorum.
Bak. Sana buldum la birini.
Nerede buldun sürtük?
Bankanın e, çev- çevresinde.
Tamam şüphe.
Sürpriz göz kamaştırır,
Aha. Geldi
Mektup nerede?
arkadaşıyla tanıştırır.
posta.
Neredeyim?
Dans ediliyor.
Dans.
Kaç dakika önce etmiş?
Oğlum sen
yirmi saniye önce etmiş dansı.
hiç N P C gibi değilsin ya.
Zaten ilk...
Vay yapma yapma. Arkadaşlar oyunun mantığı biz bot taklidi yapıyoruz.
Aslında var ya...
Bunlar bizi vurmaya çalışıyor. Çok eğleniyoruz değil mi?
Evet evet. Kanka şüphelendiğimizde random vursak mı? Zaten iki hakkımız var. Herkes üç kere vur.
Ben mal mısın? Zor amına koyayım öyle.
İyi dedin onu.
Kanka bir tane daha açsana da mektup gelirse.
Respect Eray Big Bro.
Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Işıklı hoş.
Kanka bir tane daha mektup gelirse açsanıza.
Bu ne? Bak R P yapıyor. Bak hemen çık kanma.
Lan mal birini takip.
Oğlum bu ne? Öpücük attım bu ne?
Kanka bu sen misin ya?
Kanka kolpalıyor kolpalıyor.
En son ne yapmış?
Çok, çok zor ya.
Dans ediyormuş.
En son ne yapmış? Dans et.
Lan baksanıza.
Neye bakalım kanka, neye bakalım?
Bu ne? Bak yanından geçeceğim yine bak. Bu ne? Geçiyorum birazdan. Bak hop.
Bekle. Bu ammoya giren kim?
Hop öptüm.
Barış sen misin?
Bone'yi öptüm yine.
Beni öpemezsin.
Öptüm.
Barış sen misin?
Hayır. Kanka bu şüpheli.
Amına koyayım öbür yere geldi ya.
Sağ ol Barış.
Taş, taş, taş fırın yarrağı yer misin
Görev açsanıza ne diyor?
Açmaya gidiyorum.
Niyazi?
Bekle ben ben yakınım,
<laughs>
Geldi.
ben gidiyorum. Heh.
Açtım bile. Bankadan para çalıyor. iki on sekizde çalmış parayı.
Kanka bu banka neymiş birader ya?
on bir saniye önce çalmış.
on bir saniye önce çaldıysa
Ee, bankadan çıkıp uzaklaşan biri.
Bu mu?
bana doğru şu mu acaba?
E niye durdu bu?
Eyo dolar Y T L.
Hop öpmeye geliyorum seni.
Ee, suya zehir katıyor. Nerede katmış? Ee, bir şey daha yapıyor.
Mua.
Bekle.
Ya
Barış bak içeri giriyorum.
Mahkum da...
gitsene ya.
Barış içeri girdim bak.
Mahkum.
Zingarandan sıngaran garan garan. Zingaran singara.
Bekle ya bekle. Bir, birini sikeceğim.
Aranıyorum valla.
Beyaz yapın beyaz. Arama sayımız iki oldu.
Aç şunu, aç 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 aç.
Fark ettim onu. Belki hayattan,
Açtım, açtım.
Yeah yeah yeah.
geçmişteki günlerden
Ne oldu?
At, at bes, at.
bir teselli ararsın.
Lan bomba kuruyor biri.
<laughs>
Oğlum patlatacağız lan götünüzü.
Bak sen misin ya?
Bu ne bu ne?
Kanka bak bitirecekler ha.
Kim o silah tutan? Mal orası bu ne?
Oo. Bu ne malı? Mal bu ne?
Mal bone, bone.
Aptal bu ne? Gerizekalı bu ne? Beyinsiz bu ne?
Olduğun yerde bir kişi bile yok.
Lan bitiyor görevler, bitiyor görevler bitiyor.
Aptal bone. Bir kişi bile yok olduğun yerde.
Nasıl yok amına koyayım, görev var.
Tamam sen o iki, sen o ikiliye git, ben bir tanesine git. Ha. Neymiş?
Suya zehir katıyor. Bak dördü dört geçe yapmış. on altı saniye önce yapmış.
Water. Tam şurada değil mi water?
Eray Baba Toni Kroos.
on dört saniye.
Mua, bebeğim benim yanımdasın.
Kanka sikerim seni ya.
Hello.
Oğlum bitecek son görevleri.
Aha.
At, at, at. Ata baksana. Bonnie'ye yakınsın galiba sen. Kim oradaki?
At neredeydi?
Ben, ben, ben buradayım, ben buradayım.
Şu Ozan sen misin lan?
Şap, şapkalı biri besliyordu.
Kim
Şapkalı
Tamam, onu
aç?
biri besliyordu.
takiple, onu takiple.
Şapkalı, şapkalı, şapkalı. Şapkalı.
Oğlum insan insan değil.
Herkes şapka.
E söyleyin bir daha.
Hayır, mavi şapkalı, mavi şapkalı, mavi şapkalı.
Okey tamam. Mavi şapkalı.
Sen sen senin ben amına koyayım.
Mavi, mavi şapkalı biri atı
Gör,
Barış yapmayın, Barış yapmayın yakın.
besliyordu.
gördüm mavi şapkalıyı.
Bone yapma bone. Ah, oh.
Bak bu kim ya?
Sadece iki görevleri kaldı.
Bitiyor. Vurdum gitti amına koyayım, sikerim.
Kanka
Ay ananı sikeyim.
mavi şapkalıyı gördüm, ne diyorsun? Aha dur.
Niyazi, taş fırın yarrağı yer misin Niyazi?
Suya zehir katıyor.
Yemiş kadar oldum.
Easy.
Bitirdiniz mi? Var vurayım birini ya.
Helal. Kanka mavi şapkalıyı mı vurdun?
Hayır.
Ne oldu lan? Ay ananı sikeyim ya.
Kaç göreviniz kaldı?
Bir tane.
Son bir hakkım var.
G G.
Yorum yapmıyorum.
Sen de öyle amına koyayım.
Yorum yorum yok. Yendik ama anlamadım yani. Tekrar oyna, tekrar oynat.
Kolay bu arada.
Kur'an Kur'an çarpsın tam önümdekini vurdum Eray.
Siz bayağı kötüsünüz ha. Siktirin gidin siz şey olun.
Yemin ederim tam önümdekini vurdum. Tekrar oynata tıklayın.
Doğrudur.
Çok zor kanka.
Ee, taraf değiştirelim. Gelin biz e, siz şey olun.
N P C olun.
Şehir değiştireyim mi?
Bu önem gel.
Gel gel.
Başla dedim artık da.
La anam.
Böyle oynayalım, bir şey olmaz. Bende olduğunu bilmiyordum. Niye bana geçti ki?
Lan Niyazi, sen niye kendine benziyorsun lan?
Ya siktir git.
Kayıp Niyazi.
Eray, Eray bunlar çok güçsüz oldu, o yüzden şey yapma.
Kayıp benim la.
Tamam öyle. Sen misin o?
Ee.
İki hakkımız var değil mi şu an bizim?
Evet.
Yes sir.
Chat, birlikte oynamamız lazım burayı. Yakalayın.
Ee, bakın beyaz, beyazları yaparak arama seviyemizi düşürüyoruz. Beyaz arama seviyesi ne kadar düşük olursa onlara o kadar geç gidiyor mektup.
Kardeşim sen yarrak gibi oynamadın. Sen niye info veriyorsun?
Ne alakası var oğlum? Ben şu an...
Ha doğru lan, biz seninle aynı takımdaydık. Pardon ben.
Mektubu açalım Niyazi Bey.
Nerede lan mektup? Dur gidiyorum. Dur ben o zaman yeşil yakın oraya. Kim o?
Ne oldu? Bunu almaya mı geldin lan? He? Amını siktim. Açıyorum. Ee, kanunsuz bomba yerleştiriyor.
Eray ağır malsın.
Tamam, bir daha açalım.
Açıyorum.
Ee, suya zehir katıyormuş. Oh my god. sıfır otuz dokuzda. Bu mu amına koyayım? Şu ananı sustur ananı.
An... Baba televizyon sesi kısar mısın? Kısmıyor demek ki ben mikrofonu.
Bu mu lan? Değildir ya.
Kanunsuz suya zehir katıyor.
O değil ya. yirmi saniye önceydi ya. Çok zor ya.
Ne yapıyor? Banka.
Banka mı? Bura banka değil mi bu?
Yeni.
Ha. Bir daha gidiyorum.
Nasıl innocent ya?
Para çalınıyor. Abi bunlar hepsi o tarafta görevlerim var amına koyayım.
Kanka niye sol tarafta hepsi ya bunların?
Bir ot... Ne oldu? Hangisi lan o?
Şu mu?
Şu muydu chat?
Sen misin lan?
Lan biri şey oldu. Shapeshifter yaptı.
Hay ananı.
Ya sen malsın ya. Sen malsın oğlum ya.
Eray! Eray! Huhu! Dur dans ediyor. Ah! Kanka shift'e basınca şey shift atıyorum. Ben shift'e basınca koşuyor sandım. Shift'e bastım yanında böyle Michael Jackson'a döndüm.
Aa helal lan helal.
Onun nesi oğlum lan, ne yapıyorsunuz siz?
Orospu çocuğu kokladın mı beni amına koyayım ya?
<laughs>
Oğlum kötüsünüz amına koyayım.
Kanka ben misklik attım ya.
Ateş yakıyordun ne? iki otuzda.
Kanka ben, ben yayındaydım. Ghostladı kanka Ayberk.
Ateş yakıyordun he? Gel bakayım sen şimdi. Ee, Ayberk zarfların orada olsana.
Beni bulamayacaksınız.
Aa, olayım.
He? Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum. Oğlum şuradan mı gitti lan acaba? Ben şurada ses duydum ha. Allah Allah. Nereden lan?
Neredesin ya?
Gerizekalı seni.
Helal.
Oha. Eray ne
Sana o...
Nasıl buldun oğlum?
yapıyorsun amına koyayım?
Gerizekalı yanımda shape shift yaptın amına koyayım. Aa, aa. Tamam şimdi Sercan'la arayın.
Oh no.
Sercan daha şey. Oğlum siz salak mısınız lan?
<laughs> Kolay oğlum.
Kanka Sercan büyük sattı ki.
Oğlum başlatmayın da oğlum bir tık kolay mısınız beyler acaba?
Ben satmadım ki kanka. Eray oyna oyna şans.
Şanslı mı? Malısınız oğlum siz.
Ben şans, evet yanlışlıkla shift'e bastım. Şans bu işte.
Tekrar oyna desene dostum.
Tekrar oyna.
Ben dedim kanka.
Tekrar oyna dostum. Oğlum bu oyunu özlemişim lan ben. Lan oğlum bassana tekrar oynaya.
Kim bekliyoruz? Ben bastım.
Kanka şu an basmayan biri var aranızda. Ayberk, Order.
Order burada mısın?
Yo ben de bas bastım.
O ne?
Ben geldim ben geldim ben.
Basılıydı bende.
Ee, şehri değiştirebiliyor muyuz?
Pardon.
Evet.
Değiştirebiliyorsun soldan.
E, olmuyor. İzle var.
Sercan da.
Hazırım. Değiştireyim dur.
Arkadaşlar. Sercan sağa geç.
Ee, kale var, altın madeni var, şehir var.
Şehir.
Yaptım.
Ee, Ayberk gel yukarı. Barış ve Bone aşağı.
Biliyorum abi.
Ben de aşağı.
Pardon. Ee, Order aşağıydı değil mi?
Ha.
Ben mi aş?
Evet.
Böyle böyle böyle.
Böyleydik evet.
Böyle olsun, böyle olsun.
Ha tamam. Tamam go go. Ben de.
Başla.
Tamam şef şerifi amına koyayım.
Sen de.
Biz bildik abi. Ulan amına koyayım ben gördüm ya orada adamı.
Yok kanka chat'e yatar.
Biz bildik diyor.
Kanka sen chatten, chatten info alıyorsun ama.
Ha, he. Ya hayır ya, chat yalan söylüyor amına koyayım ya.
Chat'e yatar.
Tamam gör. Ben bu arada bu şehirde çok iyiyim.
Hı hı.
Oğlum ne kadar yakışıklıyım lan.
Kanka ben şey bak burada bir taktik var. Eray sonra deme bana Ghost. Bir taktik var burada.
Neymiş kanka taktik?
Kanka yan ekrana yayın açıyorsun.
He he he.
<laughs> Kanka.
Aa.
Deli chat, yalancı chat.
Aç onları. Okusana okusana aptal herif oku.
Açıyorum bir tanesini.
Monitör gitti.
Ok.
Oğlum şeyleri.
Ne diyor? Su. Water. İki tane şey var burada, okuyorum, bekleyin.
Yolcunun bavulu. on yedi saniye önce
Beyler beyaz yapmayı unutmayın ha.
alıyorum.
Mektubu alıyorum, bekleyin. Aldım.
Dinleniyor.
Dileniyor. Dinleniyor mu? Dilen, dinleniyor.
Dinleniyor. Saç tıraşı yaptırmış.
Haircut.
Kaç? otuz, on dört saniye önce saç tıraşı yaptırmış.
Tamam ver beni orada dur.
Mal, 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 mal. Ayberk sen onları yap, ben beyazları yapacağım kanka.
Evet evet rahatta kal, rahatta kal.
Abi nasıl ya?
Lan oğlum bulamıyor musunuz lan?
At at.
Atı az önce beslemişti. Nerede o tip? Onu direkt vuracağım bu arada. Bu tipti.
Cephane.
Amını sikeyim ya.
Saç tıraşı.
Saç.
Kaç saniye önce yapmış? on beş saniye önce yapmış.
Şu galiba kanka.
Kanka hiç emin değilim ki. Hiç emin değilim.
Kanka şu galiba.
Kanka ee,
Sen söyle vurayım. Sen söyle vurayım.
Kanka şu karşımdaki.
bak.
Şu.
Şu.
Duran.
Hayır hayır. Oğlum Sercan'a bak, Sercan'a ileride Sercan.
Şu Duran.
Ha tamam. Bekle gidiyorum ona.
Şu galiba.
Kızılderili.
Kızılderinin yanında şu içeri girdi bak.
Tamam bekle giriyorum oraya.
Şu galiba.
Aç lan kapıyı.
Beyazları hallediyorum.
Ee, ilan tahtası.
Selamun aleyküm hocam. Bir dur bakalım sen.
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Oğlum bu ne?
Ben bu arada biraz önce birinizi öptüm. Niye anlamadınız onu beyler? Hani ağladım ya burada.
E, Eray.
İnlemi.
Eray.
Ha canım.
E, kafanda iki tüy vardı. O muydun?
Kanka bilmiyorum ki iki tüy mü vardı?
Tek hakkım var diye vurmadım.
Eray kanka.
Yemin et o muydun?
Kanka iki tüy müydü ki?
Sen misin kanka?
Aha, kafasında iki tüy var. Eray.
Barış! Barış hayır!
Eray. Eray.
Aşkım yapma.
Kanka bu bu kadar rahat demez mi amına koyayım? Eray.
Barış hayır hayır hayır. Bak kanka yapma kanka, oynayayım kanka, yayındayım kanka.
Kanka büyük şey kesiyor. Ters psikoloji. Vur amına koy.
Hayır, büyük, büyük R P değil mi?
Ee, büyük ters psikoloji.
Öleceğim ya kanka dur ya, of Barış ya.
Ya ben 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 birinden şüpheleniyorum la.
Yanında bile değilim ama ne siktiğim.
He tamam.
Tamam kesin yalan atıyorum. <laughs>
<laughs>
Üçü üç geçi ilan tahtası.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Güzel.
Kanka ben birinden çok şüpheleniyorum kanka. Kapalı bir kadın.
Ee, kılık değiştirebiliyorlar. Aldanma.
Yo onu takip ediyorum da. Görev yapıyor kanka. Bomba değil.
Bomba yer şey yerleştirmiş, kaç saniye önce yerleştirmiş? Üç.
Spotların yerlerini bilmiyorum. Bomba nerede mesela? Bombayı nerede yerleştiriyor falan.
Nasıl ya? Nasıl bu değil ya?
Seco sen mi kaldın?
Kanka şeye baksanıza bir.
Ben bırakıyorum kanka bunu ya.
Benim de bir kill hakkım mı kaldı?
Şimdi aslan gibi titriyordun, şey oldu sana. Dar geldi sana Barış'ın götleli.
Seco.
Ayıp, ayıp değil mi bunlar ya?
Hı.
Aa, sağ ol. Ben sola alacağım.
Kanka şu bak şu üç görev yaptı kanka şu.
Tamam. Ya öyle hayır Ayberk hayır.
Şu şu şu. Seco. La kim la o? La baksana amına koyayım Seco'su.
Benim kanka benim tamam tamam kanka dur bakıyorum.
Deneyeyim mi denemeyeyim mi?
Biz iki kişi
Öleceğim.
De, yani kaç kilim var?
miyiz?
Evet ikimiziz.
Kaç kill kaç
Bunu
Bir
kill alabilirsin?
öldü.
kilim var. Ya şey aldım öldüm.
Dene.
Ama yapamazsam tek kalıyorum.
Dene istiyorsan. Benim de bir kill hakkım var. Ya emin sen vur.
Kanka ne bileyim üç görev yaptı. Bu kadar yapıyor mu botlar?
Ayberk, Ayberk yapma.
Aa, Eray'ın patlat.
Ayberk.
Seco.
Hah.
Deniyorum valla. Deneyemiyorum, bir dakika dur, bug'a girdim.
Göremiyorum.
Hı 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 hı.
Vay ananı sikeyim ya.
G G.
Kolay gelsin çerez mayonez.
Kanka bekle be, yapmayın yapmayın kanka.
Kanka vallahi beş saniye bitecek oyun şimdi.
Kanka yapma ya. Kanka yapma lütfen.
Oho, sen buraya gelene kadar.
Kanka şu piç galiba bak.
Yo, ismi vur.
Hayır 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 o değil.
Ya görev zaten ya.
<laughs> Oğlum siz ezik misiniz? Lan lan lan.
Kanka tamam be, biz bak bizi bak bak bir şey söyleyeyim.
Ezik misiniz lan beyler?
Bizi bulma imkanı yok.
Bak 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 bak. Kanka sizi bulmayı...
Bizi bulma imkanı yok.
Tamam. Bu map'te sizi bulursak ne vereceksin bana? Bana bunu söyle.
Ben geldiğimde sana götten veririm. Sıfır götüm.
Tamam. Kılsız mı?
Kılsız. Aa, şey.
Kanka güçlü değiliz. Karşıda Barış var. Sercan, Sercan var. Order var. Hadi Order salak.
<laughs> O kadar.
Bizlere Bone zaten sürekli ölüyor. Benle Ayberk varız karşıda da. Gelin abi yukarıya bizimkiler.
Kanka ben ama, ama bir de şey, ben seni
Yukarı mı?
Ne yukarı?
ben seni vurmaktan
Aşağı değil mi lan?
Ayberk gel.
Hayır oğlum, şerif olacağız, şerif olacağız, şerif olacağız.
Şerif olmayacağız mı oğlum?
Ha şerif olacağız pardon.
He.
Gidin hocam yukarı.
Seco.
Sercan git.
Tamam kanka. Dur
Abi chat
Hop.
bekle ben de.
zevk almıyor mu? Çok kolaysınız ya.
Kanka biraz zorlayın ya.
Go.
Bu arada yirmi abone oynuyorduk değil mi Eray?
Harbi ya. yirmi abonesini oynuyorduk bir de.
salak saçma konuşma.
Şu an bir sıfır kazanırsak
Başlat order.
Başlatıyorum.
bitiyor.
Chat söyleme ya, şefşileri kullanırsın. Oğlum niye trip atıyorsunuz siz bana ya? Orada ben bildim amına koyayım. Siz bilmediniz. Siz ilk tarafı bilmiştiniz. Yalancılar. Eleren koymuş bize otuz k izleniyor. <laughs> Ya siz niye takılıyorsunuz bu kadar izlenmelere falan ya? Sizin işiniz gücünüz yok mu amına koyayım? Oğlum otuz K'da ne amına koyayım ya? Aha. Kalamadım böyle. Sen söyle. Haydi.
Medicaid şurası. Bu mu lan?
Bir tane salağın önünde yanlışlıkla gene shift'e bastım, görmedi.
A Arkadaşlar bu buradaysa ee, bu...
Salak.
Tamam ben doğruyu vurdum. Ben doğruyu vurdum.
Ha.
Ay ben seni sikerim kanka ben.
Bu ne oğlum siz? Amına kodum eşeği seni.
Ben doğruyu vurdum.
Orada sen ne yapıyorsun? Ben buradayım diye bağırıyor mu?
Ne bileyim kanka, bağırsam belki vuramaz ya beni, o kadar yani.
Arkadaşlar ama o vurulası değil miydi? Şimdi bana bunun cevabını verin be. Siz olsanız vurmaz mıydınız?
Bir de şunu vuracağım mesela.
Dar geldi sana Ankara, ateşte düştü Osman'a, çek çek dünyanın karını da. Ra ra ray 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 raram. Dar geldi sana Ankara,
Bakıyorum.
Bir dakika, ona baksana, ona baksana, dur dur, ona bak bir.
Baksana.
Ben bundan şüphelendim.
ateşte düştü
Gidiyorum dur.
Bak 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 bak.
Osman'a,
Gidiyorum gidiyorum dur.
Yok bu.
Postboard.
çek çek dünyanın darını
Tamam doğruydu vurdum.
Helal lan.
da.
Abi nasıl amına koyayım kanka?
<laughs>
Kanka rahatta kal. Ben oyunu sporcuyum.
Abi bak nesin amına koyayım sen ya?
Eyvallah eyvallah.
Çek çek dünyanın karını da.
Ya kanka. Ne yapıyorsun burada? Şey mi, görev mi baktın canım?
<clears throat> İkideki şu an Sercan nerede?
Kanka şundan şüphelendim ben biraz.
Ee,
Hakkım var mı?
benim var. ikideki yaptım ben. Hiç masum vurmadım da.
Yani bu yani bu chat, bunu vurayım mı?
Vurma ama bence.
Bu sürekli tamam ama durup durup kanka hareket ediyor bu.
Posta gelsin. Posta gelsin. Bekle posta gelsin.
Bak.
Şişman olan mı? Şu giren mi?
Yo yo. Benim önümde şu an.
Ben değil. O Eray değildi kanka. Ben Eray değilim.
Ne yapıyor bu ya? Bu, oğlum bu nasıl bot amına koyayım?
Bu mu lan acaba?
Yarrak Eray sıksana.
Hayır. Bir hakkım var çünkü.
Niye? Emin değil misin kendinden?
Tahtaya baksanıza bir.
Ne yapıyorsun ya?
Sen misin lan?
Ha Ayberk ekran açsın bence.
Bak kanka bayağıdır görev şeyi de gelmiyor bak. Bu galiba.
Geziyorum ben.
Tam beyaz spamlıyor sanırım ya.
Ee, şey bak shift. Dur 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 dur. Burada burada burada. Ses geldi.
Sanırım. Yok bu değil.
Sanırım ya şu evin altından attı ya da üste attı. Bas zarfa.
Bitti onun zarf yok.
Nerede lan o?
Şu herhalde önümdeki ya. Bakayım. Evet bu. Evet doğru.
Ne?
üçte üç.
Helal lan sana.
Evet. G G. <clears throat>
Oğlum Ayberk sikti sizi.
Ayberk bitirmiş ya oyunu. Kapatsana oyunu.
Tamam son son bir son son bir tane. Sadece.
Siktir git, Ayberk oynamaz.
Sadece. Sadece.
Ayberk tek, biz beş kişi olalım.
Sadece son son son. Sadece.
Kanka ne yapıyor bu amına koyayım ya?
Benim Discord ekranım açıkmış kanka.
Siktir git ya <laughs> salak.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ayberk chat'in içine mi aç?
Tamam bir tane bir, e, Ayberk biz tek olalım, sen tek başına olabiliyor musun?
Efendim. Ofis mi? Olur. Ama çok hızlı görev biter ki. Deneyelim mi?
Deneyin, olabiliyor mu öyle?
Deneyelim.
Oluyor.
Ama bana bir kişi şeye bakma, zarfa bakması lazım. Zarfın nasıl yetişeyim? Tamam olur <laughs> deneyelim. Amına koyayım.
Tamam gel bakayım. Barış gel bakayım. Aç.
Ee, Start veremiyorum.
Kanka o order'da e, order vurma hakkını da üç yap.
Start veremiyorum.
Ha veremiyor.
Vurma hakkım ne üçü beş falan yap. Neyi veremiyor?
Start, start'a basamıyorum ki.
Olmuyor olmuyor.
Heh.
Dur. Şöyle yapalım dur.
Bir dakika şu an oluyordu. Daha demin oluyordu.
Tamam tamam ben böyle böyle yapalım o zaman go.
Tamam custom. Söyle kanka ne yapmam gerektiğini.
Tamam yapma yapma, iki kişiler yapma.
Tamam.
Tamam iki kişiyiz.
Bastım.
Yeni kod at.
Hadi başladık, Sercan yok.
Ananızı götünden s**.
Ya zaten direkt hemen bunları vurup çıkalım, dur bekle ya. iki dört olmuyor bu arada. Demek ta- tamamen takımın dengeliyor. E bu, e buna e bu nasıl saçma bir şey amına koyayım?
Kanka bir çıkalım Sejo'yu da alalım ya.
Sercan gelirse üç üç olmamız lazım. dört iki yapmaz.
Hadi tam iki üç bakalım bir tane.
Hadi bakalım deneyelim.
Ben direkt bu arada çıkıp vuracağım.
Allah seni kahretmesin <laughs> kanka, niye vurdun amına koyayım?
Neye göre vurdun lan?
Alt F dört.